Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Yeşilköy CNR 2025 Boat Show'dayız. Denmar olarak geçiyor. Denmare. E'si de var mı?
E'si de var.
Denmare olarak biz direkt telaffuz yapalım. Nerenin yapımı?
İzmir Urla.
İzmir Urla. Gene İzmir'den misafirlerimiz var. Şey gibi üreticiler İzmir'den ve Yalova'dan.
Evet.
Ha, birkaç tane Tekirdağ falan denk geldik dün.
Tek başına Urla'da 10 tane üreticiyiz 1 kilometre içerisinde.
Yalova geçmiş 77 tane Yalova'da üretici.
Öyle mi? 1 kilometre içerisinde.
Vallahi yani sıra dışı bir şey.
Evet.
Şöyle sabitleyeyim. Şimdi en iyi siz tarif edersiniz. Buyurun. Tamam.
Tabii teknemiz 8,5 metre boyunda.
8,5 metre yürüyerekten şey yapalım.
Evet.
8,5 metre teknemiz.
Evet, 8,5 metre boyunda.
8,5 metre boyunda.
Evet, 2,95'te eninde.
2,95 en yani neredeyse 3 metreye yakın.
Doğrudur. Neredeyse 3 metreye yakın ve draftı bunun 50 santim olduğu için
Draft 50 santim olduğu için kıyıya daha rahat yanaşıyoruz.
kıyıya daha rahat yanaşıyor ve aynı zamanda geniş mesafede teknenin stabilizasyonu çok yüksek. Çok sallanma ve eğim yaşanmıyor denizdeyken.
Yalpa yapmıyor yani.
Yalpa yapmıyor. Ve geniş bir kıç havuzluğumuz var gördüğünüz gibi.
Evet, ben şuradan alabilir miyim? Çünkü uç kısımdayım. Şöyle gerçekten yani şöyle baktığın zaman içi ferah bir tekne.
Evet, oldukça ferah. Burada platformumuz
Buyurun. Sen burada dur, düşme.
var.
Kameramanı düşürmeyelim. <laughs> Geriye fazla kayma. Çünkü diğer fuarda kaza oldu.
Geçmiş olsun. Aman dikkat edin lütfen.
Müşteri ziyaretçi tekneden aşağı düştü. Kafayı falan patlattı yani. Bayağı bir sıkıntı o.
Denizde çok yaşadık da.
Ha, denizde düşsün, önemli değil. Bu kısmı çok güzel yapmışsınız.
Onun dışında burada yekpare bir parça bu hardtop'umuz.
Yekpare parça.
Aynen. Bu da vibrasyonu önlemek için koyduğumuz bir alan.
Çok iyi yapmışsınız bunu.
Kromumuz. Onun dışında oltalıklarımız, bardaklıklarımız. Burada iki tane livarımız var.
Bardaklıkta. İki tane livar, canlı livar.
Canlıya çevrilebilir.
Şöyle bakıyorum.
Oturabilirsiniz bu arada, düşmezsiniz, merak etmeyin.
Evet, düşmeyeyim diye.
Canlıya çevrilebilir bir livarımız. Şöyle bir tane küçük, bir tane büyük olarak.
Tamam.
Tekne dıştan takmaya uygun olduğu için yalnızca alt tarafı tamamen depolama alanı olarak kullanılabiliyor.
Peki takipçilerimizden şöyle bir şey gelirse, şaft takılıp içten motor takılabilir mi?
Şöyle, draftı 50 santim olduğu için maksimumda bir 70 beygirlik bir motor sığıyor. O da bu tekneyi götürmez.
Götürmez.
2.600 boş ağırlığı bu teknenin.
2.6.
Evet, yarı deplasman tekne olarak geçiyor ki diğer rakiplerimize göre oldukça hafifiz. Avrupa standartlarında.
He, şöyle döndürebilirsin. He.
Bununla birlikte dediğim gibi altları komple depolama alanı. Hani balıkçılıkla ilgileniyorsanız kamışlarınızı buraya koyabilirsiniz. Burada bir yakıt tankımız yer alıyor. 300 litrelik.
Buraya kamış sığıyor mu?
Sığıyor. Şöyle göstereyim ben. Burası boydan boya.
İki parça o boydan boya tabii çok rahatlıkla sığar.
Eğer buraya sığdıramıyorsak zaten Burada da bir alanımız var.
Evet. O aşağısı bayağı.
Aynen. Burada yakıt tankımız var. Orada su depomuz var.
Tamam.
300 litre yakıt tankı, 220 litre temiz su tankımız var. 95 litre de pis su tankımız yer alıyor.
Siyah atık değil mi?
Aynen. Burada tüpümüz var.
Orada da tüp koymuşsunuz. Çok güzel olmuş.
Aynen. Onun dışında bu masa yatağa dönüştürülebiliyor.
Aşağı indiği zaman.
Aynen. Buradaki masa yatağa dönüştürülebiliyor.
Tamam. O zaman
Toplamda 6 kişi konakladık biz bu teknede.
toplamda 6 kişi.
Evet, yazın ama.
Zaten 2 kişi master kabin.
Evet.
Yaz olduğu için 2 kişi de burada yazsa 4.
2 kişi burada yatıyor, 2 kişi de burada yattık.
Zaten evet buradaki en bayağı iyi.
Buyurun lütfen. 4 kişi burada rahatlıkla kışın oturup yemek yiyebiliyor.
O çok güzel.
Burada da yine geniş bir mesafemiz kalıyor zaten. Bu masa açılıyor.
Evet.
Teleskopik zaten dediğim gibi.
Takipçilerim için özellikle söyleyeyim. Hani şimdi sonuçta biraz önce takipçilerim birkaç kişiden gördük. Ya biz diyor, sizin sayenizde diyor, zahmetsiz bir şekilde tekneleri tanıyoruz.
Ne güzel.
Nokta atışı yapmaya çalışıyoruz diyor.
Şahane.
Oturuş mesafesi çok rahat. Hani böyle sıkış sıkış diz dize, yani şu an hanımefendiyle aramızda bayağı bir mesafe var. Yani şöyle kol teması olarak göstereyim. Ve
Üstelik bunları da açtığınız zaman yine geniş bir masa oluşuyor. Şöyle göstereyim ben size.
tamam, ben de yardımcı olmaya çalışayım.
Teşekkür ederim.
Evet. Hatta şöyle yapayım.
Burada yine otururken de rahatsız olmuyorsunuz.
Evet.
Bunlar girmiyor.
Masa ağzımızın içine girmiyor ve kol boyu çok rahat.
Kol boyu da rahatlıyor bu şekilde. Evet.
Ben şeye sinir oluyorum biliyor musun? Gelen misafir çöküyor ya şöyle, arkadaş ya çökme ya.
Evet, yorucu oluyor. <laughs> Yorucu oluyor, doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Bir de denizdesiniz ve kapalı bir alan. Aynı karavan mantığıyla yaşadığınız için burada.
Evet.
Dolayısıyla bütün alanları efektif kullanmayı ve rahat, konforlu alan sağlamaya çalıştık.
Burada hava araba. Evet. Doğru.
Burada geniş yan cam var.
Cam.
Camlardan gerekli zamanlarda çıkış bile yapabileceğiniz genişlikte.
Çok. Çok güzel. Yani acil çıkış.
Ve yürüme yolları da eşit aynı zamanda her iki tarafta, sancakta ve iskele tarafında yürüme yolları da eşit ve geniş.
İskele tarafında.
Bunun dışında 360 derece görüş açınız var.
Çok güzel.
Panoramik bir ön camınız var. Bu arada oturduğunuz koltuk aynı zamanda seyir koltuğuna dönüşüyor.
Ha, bu şekilde evet, evet çok çok
Evet, giderken hem ters gitmemiş oluyorsunuz hem de.
hassas düşünülmüş yani ters gidemeyenler için.
Evet. En ince ayrıntısına kadar yaptık. 3 tane mühendisle çalıştık. Bir tanesi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hoca.
Oo,
Diğerleri de onların şu anda başka bir tekneyi yaptı.
çok güzel.
Türkiye'nin en büyük teknelerinden bir tanesini yaptı.
Yani kısmet olmadı mı olmuyor. Denmar mesela hani evet Denmar şey yapalım.
Evet.
Hani firma ya, hakikaten biz geziyoruz. Gezerken böyle kaçırdıklarımız oluyor.
Öyle maalesef biz de
Ya pat atlanıyor niyeyse. Ya bakın tek model var. Başka model yapıyor musunuz? Var mı?
başka model yapmıyoruz. Bu bizim butik bir işimiz. Başka bir işimiz daha var ama o işte asıl polyester kalıp üretiyoruz ve polyestere 35 yıldır aşinayız.
Anladım. Polyester kalıp.
O sebeple polyesterimiz el yatırması olmasına rağmen füzyondan farkı yok.
Evet, evet.
O kadar dalgasız.
Çok güzel. Bir de bu teknenin en büyük özelliği kıyıya yanaşabildiğiniz kadar yanaşabiliyorsunuz.
Evet, 50 santime kadar girebiliyorsunuz.
Yani 50 santim draft şöyle bir şey, hiçbir şey değil.
Hatta kumda tamamına kadar Sorun yok.
Yani neredeyse sandal şeyinde.
Aynen, neredeyse sandal.
Çok güzel, çok güzel.
Onun dışında şöyle göstereyim.
Burada
Burası tezgaha dönüşüyor. Burada bir evyemiz, burada bir ocağımız var.
Evet.
Bütün alanları kullanmaya çalıştık.
Çalıştınız.
Yani boşlukta bir alan bırakmamaya özen gösterdik.
Şurada derinlemesine. Kesinlikle.
Çünkü dediğim gibi her alan bizler için kıymetli. Burada da bir depolama alanımız mevcut.
Oo, bayağı da derinmiş.
Evet, genelde bu boy teknelerde hep tüp kabin yapıyorlar ama hiçbir zaman yatılmıyor. O tüp kabin hem havasız oluyor hem de çocuk bile yatsa kafası çarpabiliyor.
Yatılmıyor, evet.
Biz onun yerine orayı depolama alanı olarak kullanıp burayı da yatağa çevrilebilir teleskopik masa ekledik.
Çarpabilir, doğru. Çok güzel olmuş.
Hem burada yemek yaparken burada ben malzemelerimi de koyuyorum ve burası daha kullanışlı hale geliyor.
Evet, evet.
Aynı zamanda yine bu boy teknelerde şunu yapıyorlardı. Tuvalet kabinin içerisinde yer alıyordu.
Evet. Ha, ayırmışsınız, çok güzel.
Biz onu ayırdık çünkü burası yatak oluyor, orası yatak oluyor.
Tabii.
Mahremiyeti bozmamak için daha münferit bir yer bulduk.
Aa, harika. Doğru doğru. Ya esasında şimdi misafirin olduğunu düşünün. Misafir master kabinin içine giriyor.
Evet.
Lavabo için.
Hoş olmuyor.
Hoş olmuyor.
Yine o tüp kabin de buradan geçişleri olduğu için
Buradan bak bölmüşler böyle. Çok güzel olmuş. Yani kameraya master kabine girmeden misafir de işini görebilecek.
tuvaleti kullanabiliyoruz. Evet.
Tabii duşunu muşunu, yani gerekli ihtiyaçlarını görebilir.
Duşu dışarıya koyduk ama tercihe bağlı içeriye de ekliyoruz.
Ya içeriye.
Bir görüş açısına bakın lütfen. Teknemizin.
Ha, gel.
Buyurun, kokpiti alayım ben sizi.
Dur ben şöyle. Ben şu an kokpitteyim. Eskisi gibi şöyle yapayım. Tam göz hizamda. Bakın. Yani tam simülasyon gibi düşünün. Yani teknede olduğunuz zaman tam göz hizamda. Şöyle ben alayım. Bu şekilde tekneyi tamamen her tarafını görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda hani bir kaptan olarak buradan çok rahatlıkla tabii sancakta tabii yani bordolamayı tek başınıza yapabilirsiniz.
Sancak tarafından bordalama yapabilirsiniz, evet. Tek başınıza yapabilirsiniz.
Yani en güzel şey tekneyi tek başına abrayabilmek.
Koç kullanırsınız. Evet. Kesinlikle. Ben tek başıma marinadan çıkışları yapıyorum.
Çok güzel.
Ve tek başıma tekrar yanaşabiliyorum rahatlıkla.
Baş pervane var.
Baş pervanemiz, evet.
O çok güzel her şey. Yani tam donanımlı ve
Ergonomik bir kokpitimiz var, onu söyleyebilirim gerçekten kullanırken de ve sizi yormuyor seyir esnasındayken.
evet. Tabii. Yani buraya geçip beni çekebilirsin şuradan.
Bir de tavan yüksekliği 2.17 olduğu için seyir esnasında ayakta gitmeniz gerektiği noktada gidebiliyorsunuz.
Evet. Tabii. Şu şekilde. Yani görmeniz gereken yer görün.
Evet, görmeniz gereken yerlerde görebiliyorsunuz.
Ya bir de denizdeki insanlar, siz yanaşıyorsunuz ya bir şekilde çapa atacaksınız.
Aynen.
Millet botla motla önüne geçiyor. Yani niye? Bu freni yok ki durasını. Bir tornistan mornistan yaparsan bir şey oldu olmadı.
Evet. Risk.
Ya da dalga arkadan itti.
Kesinlikle.
Yani insanlar çok şey, evet yani görüş olarak mükemmel.
Teşekkür ederiz.
Suzuki'nin paneli var burada. Zaten Suzuki motorlar var.
Evet, iki tane. Bu arada tekne 2.600 olduğu için tek 150'den 500 beygire kadar motor kullanılabiliyor. Biz daha öncesinde tek 250 ile kullanıyorduk. O teknemizi sattık.
Tek 200.
Şimdi kendimize çift 150 ile biraz daha, evet.
He, anladım. Çift 150. Kaç nota kadar çıkabiliyoruz?
Çift 150 ile 39 knot'a kadar çıkıyor.
39, 40 desiniz ona. 39 sakin hava mı yoksa normal?
Normal bir hava.
İzmir havası. Ha, iyiymiş yani.
Onun dışında tek 250 ile de 32 2.34 knot görüyor.
Hangisi daha mantıklı? Tek 250 mi, iki tane 150 mi?
Şimdi bu biraz daha tercih meselesi biliyorsunuz.
Deplasmanla da alakalı esasında ama.
Yani evet deplasman ama bu tekne dediğim gibi çok ağır bir tekne değil. 3 tane mühendisle çalıştık. 22 derece karina açısı var. 50 santim draftı var ve 2.95 genişliği olduğu için tekne stabil bir tekne.
22 derece. Anladım.
Bununla beraber altı temiz ise deniz
Hı, altı temiz ise o doğru, düzgün.
çok önemli bir faktör biliyorsunuz.
Pardon, tabii. Sen bir yandan da çek. Nasıl bayanın sesi geliyor. En azından iki işi aynı anda görüyor.
Oldukça süratli gidebiliyorsunuz. 12-16 knot arası plane'e kalkıyor. Ve evet, ortalama seyir hızım 16 knot ve plane'i 16 knot'la burnunu indirmiş oluyor.
12-16 arası plane'e kalkıyor.
Bu şekilde sürtünme kuvvetiyle ben ilerliyorum zaten.
Ha, çok güzel. İzmir'e geldiğimiz zaman suda teknemiz var mı?
Bu tekneyle suda tabii ki seyre çıkarız.
Gelip test edebilir miyiz? Olabilir mi?
Hatta konaklamanız için de size tahsis edebilirim tekneyi.
Sağ olun, sağ olun. Numaralarınızı alalım. Panzanyet bizim sponsorumuz. Onlarla çalışmalarımız olacak. Biz elektrik tekne motoru üretimine geçtik.
Hayırlı olsun.
Onlardan öyle bir çalışmamız olacak kısmetse.
Şahane.
Ondan sonra işte İzmir'e geleceğiz. Geleceğiz. Teknesinin bir tanesinin altına şaft çıkartacak. Bir tanesini uyarlayacağız. Dedim bir çık bakalım dedim. Çünkü ben de 39 feet 12 metre, yani 12 metre 12 ton ağırlığında bir yelkenli var.
Daha çok güzel.
Ben onu elektrikliye çevirdim ama hibrit diye çıktım YouTube kanalında. Herkes çok soru sorunca dedim hibrit motorları bir araştırdım. Bir araştırdım, hibrit yapmamışım. Ben %100 elektrikli yapmışım.
Bu bravo.
Bataryalar bittiğinde marşa basıp devam ediyorsunuz.
Ne kadar ağırlık yaptı? Bataryalar ne kadar ağırlık yaptı? Bize bu tekneler
Elle taşınabilir. Bizde tornacı gücü olduğu için 25 kilogram.
25 kilogram.
Şöyle söyleyeyim. 3 saatte yol alabiliyoruz. İkinci şeye geçtiğimizde hani 50 kilogram ağırlığa geçtiğimizde 6 saat seyir yapabiliyoruz. İşte bu esasında hani gelişmeye müsait bir şey.
Evet.
Aktarma organlarından bir takım değişmeler, bir takım çalışmalarımız daha olacak. Sizin şu natlarınızı biz elektrikten çıkabileceğiz. Çok ağır, yani tonaj bağlamadan.
Önemli olan o zaten.
Tabii.
Normalde biz de elektrikli motor çok istemiştik. Keşke yapabilseydik diye düşünüyorduk.
Evet.
Bir an çalışmasını denedik.
Çalışmada yapabiliriz yani.
Hatta ilk starter için İzmir Ticaret Odası'yla da görüşmeler yaptık.
Evet. Evet.
Eğitimlerini aldık, starter eğitimlerini.
Evet.
Fakat şöyle bir durum söz konusu oldu. Bu boy teknelerde biliyorsunuz hava patladığı zaman bir an önce limana gitmek gerekebiliyor ve o elektrikli motorlarda hem akülerin maliyeti çok yüksek geldi bize.
Kesinlikle. Evet. En başta.
Yani normal motordan daha yüksek bir fiyata çıkmaya başlamıştı.
Gibi.
O yüzden biz bir geri adım atma kararı aldık bu konuyla ilgili.
Evet. Ben size
İnşallah sizler bu işi gerçekleştirir ve evet gerçekleştirmişsiniz.
biz gerçekleştirdik. Hı.
İnşallah yayılır ve bizler de deneriz.
Eh.
Bizler de bu teknede çok isterim o elektrikli motoru.
Tabii tabii. Hatta şöyle söyleyeyim, yani takipçilerimden de esasında yeni paylaşıyoruz. Yani ben proje ağırlıklı çalışıyorum. Benim bütün hayatım hep böyle proje tabanlı. Ar-Ge firmasıyım ben esasında.
Şahane.
Şu an sizin kullandığınız motorları elektrikliye de çevirme bir şeyim var.
Mesela bunu direkt hiç ana yapısını bozmadan elektrikle çeviriyoruz. Bataryalar bittiğinde marşa basıyorsunuz. Buradan aynı şekilde hiçbir şey olmaz. Zaten batarya panelini görüyorsunuz. Batarya. Ola ki İzmir'in havasında, hani ben her zaman projemi şöyle yapıyorum. En bilinçsiz kullanıcıya göre yapıyorum.
Evet.
Diyelim ki şarj edemedi. Buradan kapattı, panelden ayırdı. Aksilikler aksilikler olarak düşünüyoruz. Bataryası bitti. Ha bakacak ki bu gidemiyor. Batarya bitmiş. Marşına basıp aynen hiç tabii yani şey yapmadan onu falan da yaptık.
Diğer motorla devam edebilecek. Muhteşem.
Ondan sonra bu ara biraz talihsizlikler oldu. Oyaladılar bilmem ne. Tamam abi havalara uçtuk bilmem ne. Ya kardeşim olmuyorsa oluyor, oluyorsa oluyor. Hani yalan yok, yanlış yok. Sen yola çıktığın zaman biz bunu hatta geldiler. Benim teknede test ettik. Aşağı inelim dediler. Hayır dedim. Yani sonuçta bu know-how bir ürün. Evet bir patent numarası aldı ama niye aşağı inesin? Biz peşkeş çekmiyoruz yani projemizi. Biz para kazanmak istiyoruz. Hani kazan kazandır. Biz kazanalım, siz de kazanın. Hepimiz kazanalım yani.
Bu böyle ama bütün tedarikçiler için de aynı şey geçerli.
Aynen.
Neticede Suzuki de para kazanıyor.
Ha.
Ben de para kazanıyorum.
Bakın ne diyorum mesela. Sizin bu motorları yani hepimizin sonuçta bende de dingi var. Onu da elektrikliye çevireceğim. Nedir o? Bataryayla hani şey olsun. Bataryayla gidelim. Çektim bir de ipi çalışsın gitsin.
Neticede artık çağı da yakalamak lazım.
Bunlar mesela.
Sonuç olarak petrol dediğimiz şey dünyanın damarlarından akan bir kan ve bu da bir şekilde tükenecek.
Kesinlikle. Mesela şeyde özür dilerim lafınızı kestim.
Ve
Kaç bin devirde maksimum natı yakalıyorsunuz?
4,5-5 bin devir.
Benim motorum 6000 devir atıyor. Sorun yani sorunsuz 6000. Yani isterseniz 12.000'e çıkartırım da yani bu sefer orada bir sıkıntı yaratır ama
Bir de kullanıcıya göre de değişiyor. Motorun ne kadar trim yaptığına da bağlı.
trim ayarlı. Zaten trimi ana motordan yapıyorsunuz. Siz burada hani elektrikli yani şöyle söyleyeyim hani %100 elektrikli batarya bitince marşa basıp devam ediyorsunuz. Siz zaten trimi buradan veriyorsunuz. Buradan.
Buradan veriyorum, evet.
Yani ana motoru kullanarak da.
Ama biraz daha manuel olduğu için bu trim vermek.
Tabii tabii aynı şekilde <laughs> bu şey var, batarya varmış.
Şeyden.
Yani aynı şekilde şey yaptık. Hani deviri soruyorum çünkü beni devir bağlıyor.
Evet.
Benim şu anki motorum yük altına 6000'e çıkıyor. Tabii. Ben bu arada mekatronik mühendisiyim.
Onu soracaktım.
<laughs> Yani ben savunma sanayinde falan iş yapıyorum.
Hangi bölümden mezunsunuz bilmiyorum.
Kurşun geçirmez plakalar, kurşun geçirmez camlar. Ben şuraya bir kurşun geçirmez cam yapıyorum. G güçten AK-47'den atın geçmez. Yani sadece şapur şupur sesleri <laughs> duyarsınız yani siz.
Tamam, tebrik ederim. ODTÜ mezunu musunuz?
<laughs> Yıldız Teknik.
Yıldız Teknik. Ha, bu tekneyi yapan mühendisimiz de Yıldız Teknik'ten mezun.
<laughs> Evet.
Yıldız Teknik'te hoca.
İyi anlaşırız o zaman. Dekan.
Kendisi Ozan Yurdagül, belki tanırsınız. Gemi ve inşaat mühendisliğinde.
Ya biraz unutkanlık oluyor tabii şimdi zamana duyabiliyorsunuz. Yani şey yaparız, ben sizin kartınızı alırım. Bir Küpeşte'yi de gezelim. Kaç dakikamız oldu? İyi. Biz 12 dakikayla sınırlıyoruz. Fazla geçmemeye çalışıyoruz. Çünkü izleyiciler 12 dakikadan sonra kaçıyor zaten. Bir Küpeşte'yi de gezelim.
Doğru, evet.
Bu kimden irtibat kuracağım?
İletişim Saadet Kaban yani Ve aile şirketi zaten bu.
Saadet Hanım siz misiniz?
Benim.
Tamam. Yani hatırlarsınız YouTube kanalı. Oh, pardon.
Ben varsa sizin de kartınız ya da
Benim kartım yok. Şey eklersiniz beni zaten YouTube kanalına şey yapın. Center Sailing.
Sen
C harfi mesleki olarak hani her şeyin C merkezini alıyoruz ya. Tamam. Zaten fuardan sonra kısmetse geliyoruz İzmir'e.
Bekliyorum lütfen.
Dursun Bey dedim, valla iki fuar arası oldu dedim, gelmedi. Bakın geliyorum, tamam geldi. <laughs> Ya kaç watt paneller?
Güneş panellerini biliyor muyuz bu arada? 200, 200, 600.
600 watt. Çok güzel.
Irgatı gizledik. Genelde bu boy tekneler ya da çok teknede ırgatı dışarıya koyuyorlar.
Evet.
O da çok sağlıklı olmuyor. Ayak çarpabiliyor, parmak ucu çarpabiliyor, sakatlık olabiliyor.
Tabii tabii. Sakatlık da olabilir.
Onu gizledik. 3 kişinin rahatlıkla ortalama 4 kişinin de güneşlenebileceği bir alan var.
Oh harika. Çok güzel.
Kabine hem hatch koyduk hem lumboz koyduk bu arada.
Bu çok iyi.
Hava sirkülasyonu olsun.
Bak Erdinç burayı da alabilirsin. Hani aydınlık açısından bayağı önemli. Çok güzel.
Yan tarafında da lumboz yer var.
Ha, lumbozlar falan var. Çok çok güzel. Şurada tam ayağının olduğu yer. Onu çekemezsin. Eğilemezsin oraya.
O taraftan da geçiş var aynı şekilde.
He.
Ama şeyde
Buradan çıkabiliriz o zaman. Ama şeyin üstüne basmayalım.
döşemelerini
Gel, döşemeye basmayalım. Küpeşte de gayet normal rahat yürünebiliyor yani elden tutulmadan. Ama sen gene tutun.
biraz da taleplere göre şekillendiriyoruz tekneyi her seferinde müşterilerimizin isteklerine göre.
Evet evet yani tabii.
Örnek veriyorum, bu merdiven daha öncesinde yoktu ama mesafe çok uzun olduğu için merdiven talep ettiler ve biz onu ekledik.
Evet. Çok iyi yapmışsınız.
Gibi gibi bir sürü.
Vallahi çok harika. Emeklerinize sağlık. Yani kalıbınız çok harika. Zaten kalıp tasarımıyla alakalı çalışıyorsunuz. Tekne gövde. Ya mesela biz çok tekne bakıyoruz. Adam bir tekne yapmış. İçi harita gibi, dışı harita gibi. Bir de göğsünü gere gere satmaya çalışıyor ya. Ne yapacaksın? Saygı.
Yapabilecek bir şey yok. Saygı duymak lazım.
<laughs>
Herkesin elinden geldiği o kadar. Belki de bizim de elimizden geldiği bu ama işi en iyi şekilde yapmaya özen gösteriyoruz.
Yok yok, düzgün, düzgün. Kesinlikle, kesinlikle. Ben şuradan kapanış yapayım. Şöyle.
Bu arada bu Sky Window sadece yerlerde gezebiliyoruz.
Evet, bu açılmıyor değil mi?
Açılmıyor.
Ah çok güzel.
Üzerine isterseniz şöyle bir şey ekleyelim.
Tabii yani güneş kessin diye. Arkadaşlar yayınıma burada son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.